Çalgımız zilli maşa, bir vurmalı çalgımız. Unutulmaya yüz tutan bir çalgı ama gerçekten tarihte birçok müzik, birçok yerde kullanılan bir vurmalı ve çarpmalı bir çalgımız. Gördüğümüz üzere üç tane kolu var bu çalgımızın. Üç kollu olan çalgımız, zilli maşamız halk müziğinde kullanılıyor. Tabii tarihe baktığımızda Mısır ve İsrail taraflarında ve Mezopotamya taraflarında bunların iki kollu olanları zilli olarak kullanılmış. Bir kol olanları da Anadolu'da tekke zili olarak, yani tekkelerde ve tekkelerde kullanılan tek kollu olan zilli maşalarda tekke müziğinde çok kullanılmıştır. Anadolu'da bunun birçok yerde kullanılan örneklerini görüyoruz ama son zamanlarda Balıkesir'in Dursunbey ilçesi ve Manisa'da Kula ilçesinde bu çalgı çok kullanılan bir çalgı olarak gözümüze çarpıyor. Kullanıldığı yerler halk müziğinde barana havalarında Balıkesir'de kullanılıyor. Barana havaları dediğimizde barana haftanın bir günü esnafların toplanıp beraber müzik yaptıkları barana havaları dediğimiz bir tören. Kula'da da böyle, Trakya'da da, da çalınıyor. Ama çoğunlukla son zamanlarda kültürümüzde unutulan çalgılarımıza baktığımızda zilli maşanın Balıkesir'in barana havalarında yerini koruduğunu görüyoruz. Boyutu elimdeki bu orijinal boyutudur. otuz santimetre uzunluğu ve üç kollu ayrılarak uçlarına takılan demir zillerin dört buçuk santim genişliği. Neden dört buçuk? Tiz sesi alabilmemiz için bu boyut bize orijinalliğini katıyor. Bu ziller pirinçten de olabiliyor, diğer metallerden de olabiliyor. Ama orijinalinde Dursunbey'de, Balıkesir Dursunbey ilçesinde kullanılan, müzikte kullanılan zilli maşamız bu boyutlarda ve pirincin dışında metalden ses alınan bir yapısı var. İki kollu yekpare otuz otuz altmış santimetreyi üç kola bölerek demirden yapılan bir çalgımız oluyor. Bu çalgı da artık son ustalardan Halil Taşkıran ustamızın yaptığı bir çalgı olarak benim elimde bulunuyor. Bu çalgısız baran havalar olmuyor. İcra edilmiyor yani. Halil Taşkıran hocamız son ustalardan, çalan ustalardan bir tanesiydi. Birçok öğrenci yetiştirmiştir. Bunların çift kollu olan türü Trakya'da, Kütahya'da, düğünde, kına gecelerinde kadınların çaldığı bir çalgı olarak da gözümüze rastlıyor.